Selamlar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz iyi olur. Çünkü yedi farklı modelde olan kutu ekolayzerlerimizin nasıl kullanıldığını sizlere tarif edip öğretmiş olacağız. Tabii ki de her kutu ayrı ayrı videolarda işlenmiş olacak. Kutu ekolayzerlerimizi temin etmek için ayaz müzik aletleri nokta com satış sitemizi ziyaret edebilir ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşıp detay ve sipariş için bilgi alabilirsiniz. Aslında görmüş olduğunuz bu ekolayzer normalde bağlamaların üzerine takılıyor. Ama biz hem bağlamanızı kestirmeden hem onun dokusunu bozmadan hem de en önemlisi ses kaybına uğramadan kullanabilmeniz için kutuların üzerine montajını yaptık. Bu sayede birden fazla bağlamada tek bir kutuyla çalım da yapabilirsiniz. Ayrıyetten oyma bağlaması olanlar da kestirmek zorunda kalmaz, bağlamasının dokusunu bozmak zorunda kalmamış olur. Önce kutuların bağlama ile nasıl entegre olduğundan bahsedelim, ardından da nasıl kullanıldığından bahsetmiş olacağız. Cihazın kullanım detayına geçmeden önce birkaç tane önemli konu var. Onları sizlere aktarmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, kutu ekolayzerimizi bağlamada verimli bir şekilde kullanmak istiyorsak bağlamanın üzerinde sadece ve sadece eşik altı takılı olması gerekiyor. Eşik altı dediğimiz çubuk şeklinde şöyle bir mikrofondur. Bu eşiğin içerisine özel işçilikle yerleştirilir ve ustalara yaptırmanızı tavsiye ediyoruz bunu. Çünkü bu kısımda balans ayarı vardır. Her teldeki ses yüksekliklerinin birbiriyle uyuşması gerekiyor. Eşit bir şekilde olması gerekiyor ki ekolayzerimizi de dengeli bir şekilde kullanalım. Sesleri tam duyalım. Buna dikkat edeceğiz. Arkada da bir jack yuvamız var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Çoğu zaman bu eşik altı pul manyetik, yani kristalle karıştırılıyor. Buna çok dikkat edelim. Kristal pul manyetik dediğimiz şey e, yuvarlak sarı böyle bozuk para gibi kapağın alt tarafına yapıştırılır içeriden. Arkada bir jack yuvası olur. Yalnız bunlar kutu ekolayzerle entegre bir şekilde çalışmaz. Eğer pul manyetik varsa maalesef sesler yarım yarım, kesik kesik gelir, patlamalı gelir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten biz eşik altı satışı yapıyoruz. Eğer eşik altı ihtiyacınız varsa yine sitemizden ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Yanı sıra kablo vesaire de var. İkinci önemli husus, bağlamanın üzerinde bir ekolayzer olmayacak arkadaşlar. Bunun gibi, yoksa kutu ekolayzer ile birlikte yine kullanamazsınız. Onu da söyleyeyim. Sadece eşik altı kutu ekolayzer olması gerekecek. Ee, onun haricinde kablolarımızın kalitesi çok çok önemli. Kablo başlarının, yani bu jack başlarının kalitesi çok çok önemli. Çok ucuz e, kablolar alırsanız tabii ki de e, performans alamazsınız cihazdan, sazdan ya da amfiden. Onun haricinde amfi demişken Amfimizin kalitesi de aslında çok önemli. Ucuz böyle e, para verip de işte ucuza buldum deyip wattı çok düşük amfiler alırsanız performans alamazsınız. Bazen yaşıyoruz. Mesela müşteriler ulaşıyor, işte diyor ki ben cihazı aldım, cihazı çok güzel dediniz ama amfiye taktım. Hiç e, bası tizi duyamıyorum. İşte ses çıkmıyor, volümü açıyorum ses çıkmıyor gibi. Bize işte video istiyoruz mesela, bir atıyorlar ana küçücük amfiler, işte wattı düşük amfiler, bunlardan randıman alamazsınız arkadaşlar. O yüzden bir tık wattı güçlü olsun, bir tık kulağınıza hitap eden şeyler almaya gayret gösterin. Şimdi cihazımızın nasıl kullanıldığına geçebiliriz. Bu videomuzda ise Fishman P S Y iki yüz bir marka modelli kutu ekolayzerimizin üzerindeki ayarlardan bahsedeceğiz ve nasıl kullanıldığını sizlere öğretmeye çalışacağız. Sistemi çalıştırmak için kutu ekolayzer, iki adet kablo, amfi ve eşik altı takılı bir bağlama olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ayrıca kutu ekolayzer modellerimizi D I box ya da pedallar ile birlikte eşleyip harici olarak kullanım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk etapta cihazımızın sol üst tarafında bat diye bir simge var. Yani batarya. Burada pilin e, biteceğine yakın kırmızı bir ışık yanıp yanıp söner ya da pil bittiğinde sürekli kırmızı ışık yanar. Buna dikkat edelim, randımanlı kullanamayız. Bir de şu var arkadaşlar, e, bu pilleri ucuz markasız almayalım. Raf ömrü bitmiş piller, kullanım tarihi bitmiş piller almayalım. Daha önce çok karşılaştık. Şimdi arkadaşlar gidiyor bakkaldan, marketten pil alıyor, ambalajı diyor ki ilk biz açtık, sıfırdır, yenidir. Takıyor, kırmızı ışık yanmaya devam ediyor. Diyor ki cihaz bozuk. Hayır arkadaşlar, almış olduğunuz pilin kalitesi, son kullanım tarihi, raf ömrü çok önemlidir. Bunlara dikkat edelim. Kaliteli olsun, raf ömrü bitmemiş olsun, kolay kolay cihazda bir sıkıntı yaşamazsınız. Ortada volüm, yani bağlamanın sesini açıp katma, kapatmaya yarayan bir ayarımız var. Şimdi ortaya getirdim onu. Bağlamadan çıkan sesi bas, tiz hiçbir ayar vermeden duymuş olacaksınız. Şimdi bunu en sona getirelim. Verdiği sesi en sonda duyalım. Şöyle tekrar ortaya getiriyorum, tabii kimseyi de rahatsız etmeden. Şöyle ortaya çektim. Verdiği ses bu şekilde. Şimdi cihazımızın sol tarafında bas dediğimiz bir bölüm var. Bu arada volümün yanındaki tuner tuşuna geleceğim. Şimdi basımıza geldik. Şöyle basımızı ortalara aldık. Yani kalın pes sesler çıkaracak bir ayar bu. Bakın boğuk bir ses verdi arkadaşlar. Cihazımızın tepkisi çok olduğu için sesini biraz daha kısıyorum. Şimdi basımızı sonuna kadar açıyorum burada. Sesimiz ortada hemen hemen.
Bu şekilde duymuş olduk. Şimdi basımızı ortaya getirelim. Hemen hemen şöyle. Yanındaki middle yani orta tuşuna, mid tuşuna şöyle bir ayar vermiş olalım. Hemen hemen ortalarda o da. Biraz daha böyle bir parlatmış oldu. Mid'i sonuna kadar alalım, şöyle bir duyalım. Bakın otomatikmen tonlar orada yine değişmiş oldu. Mid'i yine ortaya aldım. Şimdi treble, treble artık nasılsa İngilizcesi. İnce ayarına, tiz ayarına geldim burada. Bakın biraz daha dinlenilebilir bir seviyeye getirdi ekolayzerimizi, bağlamamızı. Bunu sonuna kadar getirelim. Tizleri biraz daha hissedelim. Bakın duymuş olduğunuz üzere. Şimdi tizi de ortaya alalım tekrar. Şöyle. Ee, şimdi en altta ortada brilliance, balans ayarımız var. Biraz daha sesleri böyle ortaya alıp dengeleyeceğiz. Bakın tizler falan biraz daha kalkmış oldu, dengelenmiş oldu. Şimdi bunu sona alalım şöyle. Bunu sona doğru çevirdiğinizde tizleri biraz daha hissettiriyor arkadaşlar. Bunu ortaya aldım. Şimdi sol taraftaki notch ve sağ tarafta alt kısımda bunlar. Paş tuşlarından, ayarlarından daha yeni bahsedeceğim. Notch'a bilerek geçmedim, atladım onu. Şimdi mesela hoparlöre, amfilere yakın durduğumuzda bir kapak sesi, uğultular, dip sesler gelir. Ee, ilk önce bu ses geliyorsa şurada sağ alttaki paşa bir kere basarım. Baktım uğultular gitmedi ya. En soldaki notch'u çevirerek o uğultuları alırım, kapatmaya çalışırım. Bunu istersek işte duruma göre sona kadar, istersek ortaya kadar çevirip bu uğultuları kısıp ya da komple alabilirim arkadaşlar. E, Fishman marka cihazlarda bunlar yüzde yüz aktif bir şekilde çalışmaz demeyeyim ama sonuçlar alamıyoruz. A S E üç akustik modelimizde yüzde yüze yakın e, kapatmış oluyor. İnceleyebilirsiniz cihazımızı. Bundan bahsettik. Bir de tuner tuşumuz var. Tuner tuşuna bir kere bastığımızda bağlamanın sesi amfiden ayrılmış olur. Bu normaldir akort yapacağınız için. Tekrar bastığınızda ses duymuş olduğunuz üzere gelir. Şimdi burada tuner ne demek? Akort yapmaya yarayan bir tuştur bu. Ee, bakın tellere şöyle vurduğumuzda ortada harfle nota karşılıkları gösterir ve üstte yeşil bir ışık yanar eğer akordunuz doğruysa bakın. Eğer akordunuz dikse bakın hemen sağ taraftaki kırmızı ışık yanar. Eğer akordunuz pesse yani düşükse bakın sol taraftaki ışık yanar. Tam yapmak istiyorsanız Şöyle ortadaki yeşile getirip harfine göre de bıraktıktan sonra olayı bitirmiş olursunuz. Deneme yanılmayla bunu görürsünüz zaten. Tunerimizden çıkıyoruz. Ee, şunu söyleyelim arkadaşlar. Cihazın e, vermiş olduğu tonları, performansı bağlamanızın iyi olup kötü oluşu e, değiştirir. Amfinin iyi olup kötü olması e, bu tonları değiştirir. Ben şu an size buradaki ayarları e, nasıl duyurabilirim diye uğraşıyorum. Bu hissiyatı nasıl verebilirim diye uğraşıyorum. Aktarmaya çalışıyorum. E, kulak zevkinize göre bunları değiştirebilirsiniz. İşte bası çok açarsınız, tizi az açarsınız, tam tersi olur. İşte mitleri ayarlarsınız. Bu tamamen kişiye özgü bir şeydir. Ve kullandığı aletlerle, bağlamalarla da özgü bir şeydir. Hadi diğer modellerde görüşmek dileğiyle.